Evet arkadaşlar, iyi geceler. Gece gece uyku tutmadı, açalım borsa bakalım dedik. Peki ne konuştuk, ne oldu beraber dinleyelim. Bakacağız arkadaşlar. Evet, bugün canınızı sıkmayın. Bunun bir fırsatı olacaktır. Öyle söyleyeyim. Yani büyük ihtimalle şuradan bir toparlanma belki buralara kadar tekrar gelecektir arkadaşlar. Eğer çok bunalıyorsanız, yani psikolojiniz beklemeye dirençli değilse, şuradaki süreci yaşamak istemiyorsanız, ben buradaki psikolojiye dayanamam diyorsanız, çünkü az bir mesafe değil arkadaşlar burası ve az bir süre de değil yani. Ağustos'tan baksanız Ağustos sonuna kadar sürecek bir mesafe. Burada endeksin bu kadar geri gelmesi demek senetlerin %20, %25'e yakın geri gelmesi demektir. Psikolojiniz dirençli değilse yukarı hamleyi gördüğünüz yerde maldan kopabilirsiniz. Fakat ben açıkçası burada yatay bir düzeltme olacağı için beklemeyi tercih edeceğim. Bence ilk kademeden geri dönecektir. Yani hani şu 7300-7400'ün altına vermeden geri dönecektir diye tahmin ediyorum. Tabii ki kimse bilemez bunu. Eğer buradaki vaziyeti ben beklerim, dayanırım, buraya da gelse dayanırım diyorsanız bence spotta maldan çıkmak için de çok bir sebep görmüyorum. Eğer tekrar alt kanallara gelirsek, özellikle 7200'lere gelirsek burada artık yavaş yavaş alımlara başlarız. Evet. Şimdi olan şeye beraber bakalım. Türk lirası diyelim. Sonra dolar cinsinden konuşacağız. Burada herkesin çok anlamadığı bir hikaye var. Teknikçilerin de çok anlamadığı bir hikaye var. Arkadaşlar, grafiklerdeki hikayeler anlık olarak değişir, değişebilir. Tamam mı? Şunu kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Ne demiştik? Buradaki seviyeden ben tepki bekliyorum. Tepkiden sonra yatay bir düzeltmeye girebilir demiştik. Şunu da kaldıralım. Tepki geldi. Peki şimdi ne olacak? Ama maldan çıkmayalım demiştik. Maldan çıkmayalım deme sebebimiz var. Şimdi arkadaşlar ilk ve en önemli şey şu. Şu düşüş esnasında RSI'da bizim için sihirli seviye kabul ettiğimiz 50'nin altı görüldü. Yani bu hoş bir şey olmadı. Şuradaki 50'nin altı görüldü.
Biz hala burada çok büyük risklere açığız. Aslında şeye baksanız, RSI ve fiyat hareketine baksanız fiyatın buradan dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Ve tekrar bir kendine dip araması gerekiyor. Gereken bu yani. Öyle söyleyelim. Şuradaki yükseklik kadar. Şimdi gelin ilginç bir şey göstereyim size. Buradan yüksekliği al. Getir buradaki zirveye koy. Ne buluyorsun? 7370. Aa. Yani ne şans. Değil mi? Yani A, B, C. Buraya geliyor. Burada bir dip oluşumu. Ondan sonra yukarı saldıray. Şimdi TL cinsinden bakarsanız aslında olması gereken, yani en muhtemel senaryo bu şekilde. Fakat ben bunun böyle olacağını düşünmemeye başladım. Çünkü dolar cinsinden grafik bize başka bir şey anlatmaya başladı. Dün itibariyle, dünkü gelen alımlar itibariyle. Şimdi bunların hareketli olduğunu çoğu insan anlamaz. Yani geçmişe bakar, ne görür? Burada RSI zirve yapmış, burada yapmış, işte düşmüş, düşmüş, burada bir dip oluşturmuş. Buradaki dip, buradaki dipten yukarıda, o zaman trend yukarı devam. Fakat bu oluşma esnasında böyle gözükmez arkadaşlar. Yani bu sürekli hareket eder. Tamam mı? Şimdi de öyle bir durum söz konusu. Baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Aşağı bir hareket var, aşağı bir hareket var. Buradan fiyat döner. Buradan da aşağı gelir. 28 bantlarını vurur. Dibini oluşturur. Oradan gider. Değil mi? Her şey şahane. Fakat bu iş böyle değil arkadaşlar. Büyük ihtimalle ben şu senaryonun düşük olasılıklı olmasına rağmen, yani confluence yaratmamasına rağmen şu senaryonun gerçekleşeceğini düşünüyorum. Fiyat buradan yukarıda bir yerde zirve yapacak. Büyük ihtimalle de yine Fib seviyesi bize söyleyecektir bunu. Şöyle yapalım. 7883. Tamam mı? Bu arada RSI şuralara falan gelir. Yani 74'lere falan gelir. Şuradaki zirveyi görmez. Ya bununla birebir eşit yapar ya da şuralara falan gelir. Oradan hop buraya verirler. Bu arada RSI'da hop aşağı düşer. Tamam mı? Yani şuradaki seviyenin altına düşer. Burada negatif bir confluence yaratılır.
Ve buradan nihai hedefimize gider. Şimdi böyle düşünmemizin, yani düşük olasılık olmasına rağmen bu düşük olasılıklı senaryo, tekrar ediyorum. Şunları kaldırıyorum arkadaşlar, daha kolay net gözüksün diye. Düşük olasılıklı senaryonun işleyeceğini düşünme sebebimiz şuradan kaynaklanıyor. Bir, yeterince mal dağıtamadılar şu bölgede. Hatta bazı kağıtlarda ciddi anlamda mal topladılar. Koza gibi, gübre fabrikası gibi. Yani tekrar sıfırdan maliyetlenme yaptılar büyük babalar. İkincisi, bize dolar grafiği başka bir hikaye anlatıyor arkadaşlar. Evet, şunu silebiliriz. Şimdi bir yukarı harekette hedef vurmak, hedef bulmak çok zordur. Bunu öncelikle söyleyeyim. Yani siz şu hedefe gider, oradan döner dediğinizde bunun olma ihtimali çok çok düşüktür. Tamam mı? Fakat burada şöyle bir hikaye var arkadaşlar. Burada oluşmuş bir çanak var. Biz ne dedik? Buradaki çanakta fiyat burayı dener. Şunu kaldıralım. Fiyat burayı dener. Buradan geri gelir, kulp açar şuraya. Nihai hedefi olan 305'e gider. En çok olması muhtemel senaryo bu. Tamam mı? Şu. Yani bütün mesnet şeyler bunu söylüyor. Fakat bu büyük resimde bizim ihtiyacımız olan şeyi karşılamıyor arkadaşlar. Hikayeyi karşılamıyor. Yani burada da şöyle Elliott'la şey yapayım ben size, ifade edeyim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam mı? Sonra düzeltme, sonra da gitme hikayesi var. Fakat bunun buradan dönmesi bir sonraki tur gideceği yeri vurmuyor. Yani hani bu düzeltme gerçekleştikten sonra gideceği yeri vurmuyor. Fakat şu düşük olasılıklı diye ifade ettiğimiz şu senaryo, yanlış bilmiyorsam buralar olmalıydı. Şu senaryo vuruyor arkadaşlar. Bu da nasıl vuruyor? Şöyle vuruyor.
Şimdi Fib seviyelerine beraber bakalım. Tamam mı? Burayı zirve kabul edersek bakın düzeltme hani tam söylediğimiz yere geliyor. 264 dolar. Fakat buradan geri gitmesi durumunda yine tam söylediğimiz yere geliyor. Hedef 302 dolar. Fakat oradan sonra tekrar düzeltme yapıp da işte şu büyük hareketin düzeltmesini yaptığında şuradaki hedef bizim işimizi görmüyor. Tamam mı? Bunun yerine şuradan alalım. Bu senaryoyu işletirlerse, yani Ocak ayındaki zirveye getirirlerse, tamam mı? Ve buradan düzeltme yaparlarsa hedefi aşağı yukarı burası oluyor. 327 dolar. Bir muhtemel hedefi de düşük bir ihtimal bu. Bu seviye oluyor. Tamam mı? Düzeltme bekleyeceğimiz yerler. Şimdi bunların ne önemi var? Şu önemi var arkadaşlar. Haftalık grafiğe getireyim. Bakın. Benim olmasını beklediğim senaryo burası. 327. Yani bunu buraya getirirlerse de bir sonraki aşamada büyük resim tamamlanıyor. Tamam mı? Burada bir çanak var. Bu çanak gerçekleştikten sonra getir bunu tepesine koy. Anlatabiliyor muyum? Yani bu artık bir sene sonraki koşu. Yani buraya gelecek. Büyük resimde, haftalık resimde, büyük resim kursu bu. Buradan A muhtemelen şu zirvenin üzerinde bir yere B ve C yapacak. Tamam mı? Ondan sonra bu arada devalüasyon gerçekleşebilir işte. Hatta belki biraz daha da aşağı gelebilir. Belki buradaki seviyelere gelmez ama biraz daha da aşağı gelebilir. Önemli değil. Buradan da hikayesini tamamlayacak.
Yani şu senaryo haftalıktaki, aylıktaki senaryonun olması için günlükte bizim hala yukarı gitmemiz gerekiyor. Yani şuradaki çanağı tamamlamamız gerekiyor. Bu çanaktan sonra düzeltme, sonra da bu seviye. Bu seviyede yine bizim için önemli olan şu ikili tepenin olduğu yere geliyor. Evet. Peki TL'de hesaplarımız tutuyor mu? Onu check edelim. Şimdi diyelim yarın sert bir momentumlu bir mumla kırdı. Ertesi gün belki biraz geri çekildi. Sonra tekrar yeşil yaktı ve konform etti. O zaman buraya gideceğimiz garanti olur. Şöyle. Yani o senaryoda yarın büyük yeşil yaktı, buraya düştü, tekrar gitti. O RSI hikayesinde anlattığımız hikaye. Aynı zamanda burada da tapping formasyonları görmeye başlamamız lazım. Yani hani şu anda mesela yok kısa vadede. Hala yükseliyor yani RSI'miz. Bence daha 3. dalgayı tamamlamadık bile. Peki geldik buraya. O zaman kaç para olur? 303 dolar. Doğru mu? 27 çarpı 303 ile 600. 10'a böl 7 ile çarp 21. 8100. Getir babam Türk lirası cinsinden. 8100 nereye vuruyor? Buraya vuruyor. Az önce işlediğimiz saatlik grafikte az önce işlediğimiz senaryo. Doğru mu? Çıktı. Şuradaki bloğa geldi. Sonra çıktı 8100. Tertemiz. Sonra orada dolar 30, 32, 35 olsa, yani gideceği yere gitse, bana 30 olacağını düşünüyorum. İki kademe demiştik. Bir 28, bir 30. 2 lira 2 lira kontrollü. Burada artık 8100'lerde ver malını, yaslan arkana seyret.
Ozman A, B ve C. Ne görüyorsunuz resimde? Omuz, baş, omuz. Doğru mu? Şurası neckline. Getir. Ölç neckline'dan. Tekrar koy. Ne tesadüf. Burayı vurmaz. Dolar cinsinden de aynı hikayeler. Tesadüfler bitmez teknik analizde. Bir ihtimal bu. Neyse. Yatay seyretmesi durumunda zaten buralara gelir. O zaman da başka şeyler çalışır, ihtimaller çalışır. Onu o gün konuşuruz. Ben açıkçası önümüzdeki hafta bu zirveden daha yukarıda bir yerde tekrar zirve yapacağını endeksin düşünüyorum. Altınla ilgili pazartesi ya da salı günü konuşalım arkadaşlar. Oradaki tahminimiz şu anda gerçekleşiyor fakat konuşmak için erken. Türk Hava Yolları'nda hikayeler bitmiyor. Yani onu inatla aşağıya vermiyorlar. Kur zararı demek ki piyasanın beklentisini aşmadı. Şuraya tekrar geleceğini söylemiştik. Geldi. Buranın altına geleceğini söylemiştik. Gelmedi. Şimdi yarın düzeltme başlarsa şuraya getirirler. Buradan kaldırırlar artık. Çok fazla aşağı vermezler. Bunu şey de yapabilirler arkadaşlar. Bankaları yükseltip gene bunu şuradaki seviyenin altlarına getirebilirler. Yani sonuçta şuradaki likidite bölgesinin altını bir süpürmek isteyeceklerdir. Yani buralara bir fiyatı getirmeleri lazım ki şurada mala girenleri döksünler. Şu an en kritik hisse olarak Türk Hava Yolları'nı görüyorum. Yani diğerleri de çok önemli.
Pegasus da çok önemli. Şok Market değil ama Migros ve Bimaş da çok önemli arkadaşlar. Bu arada bundan da yavaş yavaş kaçma zamanı gelmiş, haberiniz olsun. Fakat asıl belirleyici olan Türk Hava Yolları olacak. Bizim elimizdeki en önemli, en kritikte olan diyelim. Diğerlerinde problem yok ama. Evet. Bizim elimizdeki en kritikte olan hisseler Koza, Kozal. En son söylediğimiz şey geçerli arkadaşlar. Buradan sonra şurasını işlettiğinde bir şans daha verebiliriz. Eğer buradan dönerse artık şu seviyelerin altında stop olabiliriz. Sasa da yavaş yavaş dip oluşturacak buralarda. Muhtemelen benim beklentim pazartesi salı günü gelecek hype'la şu zirve geçilecek. Buradan bir yerden buralara gelir. Sonra paldır küldür gider, ne olduğunu anlamazsınız. İkili dip de olabilir. Ters omuz baş omuz da olabilir şuradan. Ters omuz baş omuz daha muhtemel. Yani şu şekilde bunları da konuşuruz günü geldiğinde. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar olsun.